Zammı gibi faktörler içinde barındırıyor. Bu yüzden Temmuz'da pek düşük bir enflasyon beklemek lazım bu açıdan. Ama hani bu veri neyi etkiliyor diye bakarsak ona ilişkin e, tabii e, yorumlar önemli. Yani bu enflasyon tablosu bize ne anlatıyor? O konuda bir görüş aktaralım. Piri Reis Üniversitesi Rektörü e, Profesör Doktor e, Oral Erdoğan e, Haber Global için enflasyonu yorumladı.
Kendi başına her ikisinin de yüksek oluşu dikkat çekici. Artı hem e, üfe ile TÜFE arasındaki fark da e, muazzam açık düzeyde. Özellikle üfe'de aylık yüzde dördün üzerinde bir hareket olayı yüzde kırk iki yıllıkta kırk ikinin üstüne çıkarıyor. Bu çok dikkatimi çekiyor çünkü üretimdeki hızlı canlanma e, dünyada beraberinde tabii ki enflasyonu da getiriyor. Ama bir taraftan da petrole olan yoğun e, talep artışıyla birlikte Brent petroldeki fiyatın yetmiş dolarların üzerine gitmesi, aynı sırada dövizdeki yukarı hareketin Türkiye açısından yukarıda seyretme devam etti. En azından e, tam e, euro dolar paritesi açısından daha çok euro çıkar gibi iken bu sefer dolar yüksek seviyelerini yeniden korumaya geçti. Yani paket olarak baktığınızda euro ve dolar, döviz de yukarıda kaldı. Böyle olunca hem petrol tarafından hem döviz tarafından özellikle üretici fiyatlarında e, bence anormal ve yapışkan, yani sadece bu aya özel olmayabilecek ve önümüzdeki ayda e, tetikleyebilecek bir enflasyon durumu görünüyor. Tabii ki bir tarafta üretici fiyatları bu kadar hem küresel etkilerle hem iç faktörlerle bir derece yukarı gidince TÜFE'yi de bu taşıyacaktır. Aksi takdirde üretici kesiminde eğer karlılık istenilen seviyelere doğru gitmeyecek gibi ise fiyatları yukarı çekmek zarureti doğacaktır. Ee, tabii ki fiyatları yukarı çekmede tüketiciyi zora sokacaktır. Ee, böyle bir tabloda e, tabii ki yeni soru Merkez Bankası ne yapacak olabilecek? Merkez Bankası her zaman e, genelde karşılaştığı gibi arada kalacak. E, arada kaldığı zamanlarda da e, yapabileceği şey, ilk derece yapabileceği şey, eğer başkaca likidite sıkıntısı yok ise e, bankacılık kesiminde e, önemli bir sıkıntı e, orada olmayacak gibi ise faizleri e, arttırmadan ama e, indirmeden de e, geçme yönünde olabilecektir.
Evet, bu enflasyon